Bugünkü videomuzda karşınızdakini nasıl etkileyebileceğinizi inceleyeceğiz. İlk izlenim çok önemlidir. Karşınızdaki kişiyle ilk tanıştığınızda onun hakkınızda bir fikir oluşturur. Bu fikri değiştirmek zor olabilir. Peki karşınızdaki kişiyi nasıl etkileyebilir ve iyi bir ilk izlenim bırakabilirsiniz? Bu videoda yardımcı olacak bazı ipuçlarını paylaşacağız. Ana bölüm bir. Güven duygusu verin. Kendinize güvenin ve dik durun. Göz teması kurun ve net bir şekilde konuşun. Olumlu bir tutum sergileyin ve gülümseyin. Gülümsemek, insanları daha çekici ve güvenilir gösterir. Kendinizi tanıtın ve karşı tarafın da kendini tanıtmasına izin verin. İlgi gösterin ve sorular sorun. Ana bölüm iki. Ortak noktalar bulun. Karşınızdaki kişiyle ortak noktalar bulmaya çalışın. Bu, sohbeti kolaylaştırır ve aranızda bir bağ kurar. Ortak ilgi alanlarınız, hobileriniz veya deneyimleriniz hakkında konuşun. Karşınızdaki kişiyi dinleyin ve onunla sohbete aktif olarak katılın. Ana bölüm üç. Pozitif olun. Şikayetlerden ve negatif konulardan kaçının. Karşınızdaki kişiyi yormak ve moralini bozmak istemezsiniz. Pozitif bir bakış açısı sergileyin ve iyimser olun. Hayata dair umutlarınızı ve planlarınızı paylaşabilirsiniz. Karşınızdaki kişiyi de edin ve onu destekleyin. Ana bölüm dört. Saygılı olun. Karşınızdaki kişiye her zaman saygılı davranın. Farklı fikirlere açık olun ve fikirlerini dinleyin. Yargılamadan ve eleştirmeden önce anlamaya çalışın. Karşınızdaki kişinin duygularına saygı duyun ve onu incitmemeye dikkat edin. Karşınızdakini etkilemek için yapmanız gereken en önemli şey kendiniz olmaktır. Sahte veya yapmacık davranmak sadece sizi geri tepkiyle karşı karşıya bırakacaktır. Bu ipuçlarını takip ederek karşınızdaki kişiyi etkileyebilir ve iyi bir ilk izlenim bırakabilirsiniz. Unutmayın, ilk izlenim çok önemlidir.